Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Evet, kanal üyemiz Meryem için bakıyoruz.
Maryam.
Meryem için bakıyoruz. Aklımdaki kişi demiş. Evet canım benim, aklımdaki kişiyle e, karşılıklı görüşme ve bir hasret giderme, tekrar bir araya gelme görüyorum burada. Ortada bir yüzük var çünkü. E, ve bu iki hafta en geç, e, iki hafta en erkende iki gün içerisinde bu insandan haber alabilirsin. Ama bu insanın düşünceleri çok karışıkmış e, ve maddiyatla ilgili çok e, önemli sorunları varmış. Fakat e, A ve Y harflerinden gelecek güzel haberlerin ve sonra bir yerde buluşuyorsunuz. Bu insandan mesaj geliyor. Bir kavuşma ve bir sarılma, bir konuşma var aranızda açıkçası. E, netleştiremeyen durumları netleştiriyorsunuz. Burada bir uğur böceği çıkmış. Uğurlu ve güzel günler geliyor aşkınız için açıkçası. Ve hayatınızdan gerekli gereksiz her kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Size kıskançlık yapan, kötülük yapan ya da ayırmaya çalışanların da kendi kuyularında düştüklerini görüyorum ben buradan. Ve e, işine yaramayanlardan kurtulması var bu insanın burada. Ama bir konuyla alakalı da düşünceleri çok karışık. E, dediğim gibi maddi konular olabilir. E, ama bunları da hallediyor diye görüyorum. İrili ufaklı güzel haberleriniz, kısa kısa açık yollarınız var. Bakın bir yolun başında karşı karşıya geliyorsunuz, konuşuyorsunuz. Birbirinizin kaderinde varsınız açıkçası, öyle söyleyeyim. Ee, ve burada dolu bir kalp var, S ve E harfinden açıkçası e, bir arkadaşınızın düğününde buluşabilirsiniz bu insanla. E, böyle gözüküyor buradan. E, ve düşünce karışıklığı ve kararsızlık var her ikinizde de. Ama burada çiçeğiniz çıkmış gül gibi ve çok güzel bir aşkınız olacağı, toz pembe günlerin geleceğini görebiliyorum ben buradan. E, ve bir araya gelip bütün sorunları konuşuyorsunuz. Bir anahtar var. Bir ev anahtarı sanki, yuva kurmaya gitme, e, ev alma, e, yüzük gördüm çünkü e, böyle durumlar var. İleriye dönük ilişkiler var burada e, ve burada açıkçası e, tabakta karışık düşünceler gözüküyor. İrili ufaklı yollar var ama sizi gelinlik giymiş bir şekilde görüyorum ben burada. Ee, bir kararsızlık yaşayacaksınız. Belki bir teklif alacaksınız. Bir teklifin ortasında kalacaksınız. Ama düzgün karar vermeniz gerekiyor. Bu insan elinde çiçekle geliyor ve size e, evlenme teklif edecek. İki ayrı güzel haberiniz var maddiyatla ilgili ve geleceğinizin parlak olduğunu görüyorum. Burada bir diş fırçası çıkmış. Dişlerinizle ilgili küçük bir problem yaşayabilirsiniz.
E, dikkatli olun. E, bunun uyarısını yapıyor kartlar. Evet, şuradan bir kart çekiyorum sizin için. Bakalım ne diyecek kartlar. E, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi ve yeni bir yönde hareket etme zamanı. Yenilenme kartınız geliyor. E, güncel enerjilerinize bir bakalım. Dengeli ve ılımlı bir ilişki sizi bekliyor açıkçası e, güncel enerjilerde ve e, burada e, eli kolu bağlı durumda bekliyorsunuz sanki. E, böyle bir enerji var ama bu insan size dengeli davranacak. Elinizdeki kolunuzdaki bağları çözecek diye de görüyorum. Bakalım melek kartları ne diyor? Acele etme diyor size. E, acele etmenize ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada olacak diyor zaten. Dediğim gibi iki gün veya iki hafta içerisinde çok güzel gelişmeler e, yaşayacaksınız. İşleri delege etmeye başla. Her şeyi kendi başına yapmak yerine başkalarından ve benden yardım iste diyor. Bu insan belki her şeyi tek başına yaptığı için çok yorulmuş e, ve açıkçası e, böyle bir durumda. Bakalım Rumi kartları sizin için ne diyor? Çekelim birer tane kart size. Evet, bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Ee, sizin çok bilgi, bilgin ve düşünceli olduğunuzu düşünüyor. Ee, pir kartı geldi ve onu mutluluk getirdiğinizi e, düşünüyor bu insan bilginizle açıkçası e, ve sizi mübarek rahmet gibi görüyor. Her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme. E, açıkçası e, yavaş yavaş ilerleyerek e, size doğru gelerek etraftaki kötülükleri def etmeye çalışan ve her şeyde de sizi düşünen bir insan gördüm burada. E, ve bakalım ikinizin aşk kartına bakalım. Evet, ben sen kartları ve bir de ortak kartları var. Mesajınız var. Bakalım ne diyor. Evet, size bir bakalım bakalım. Sorunlar seni yıldırmasın diyor. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle, niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. İlişkime artık sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyeceksiniz. Başka hiçbir şeye koymayacaksınız. Böyle diyor kartların size mesajı. Aşk tılsımı var burada. Ee, yani bu kişi de size e, gerçekten aşık bu insan ve tılsımlı bir aşk, sihirli bir aşk görmüş sizden ve çok e, aşık gözüküyor bu insan size. Ve bakın ortak kartınız diyor ki aranızda büyük çekim var. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yaşası, yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek. Aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim olabilir. Yani bu insanla ruh eşlilik bağlantısı var. İsteseniz de kopamazsınız.
Düşüncelerinizde bile berabersiniz ki bu insan aşkla, sevgiyle size gelecek. Bir yuva kurma, bir ev olma hayali var, anahtar var elinde. Bakalım e, gizemli kartlarım neler diyor. Evet. Bu da geldi. Görelim bakalım neler diyor efendim. Evet, bir bakalım. Komünikasyon. Bu insan sizinle iletişime geçecek burada. Böyle gözüküyor. Bir iletişim kartı e, ve e, ruhsal e, anlamda e, iletişime geçme, e, ışık, e, parlak ışık, parlak gelecek diyor size açıkçası ve e, burada da e, nasıl diyeyim, sizi çok güçlü buluyor aslında. Her türlü zorlukta gücünüzü elde ettiğinizi ve gücünüzle yükseldiğinizi söylüyor kartlar. Ve burada güzel bir bolluğun, güzel bir bereketin e, geleceğini de görüyorum ben size. Ve ona bereket, bolluk getirdiğinizi düşünüyor ve sizinle iletişime geçmek e, ama e, ruh eşi olduğunuz gözüküyor burada. Ruhsal bağlantı var açıkçası. E, ilahi ışık, ilahi aydınlanma. <coughs> Ve e, dediğim gibi e, birbirinize ruhsal olarak bir bağlantınız var ve sizin çok güçlü, ne istediğini bilen, istediğini koparan, e, dirayetli biri olarak görüyor ve ona ruhsal olarak mutluluk ve denge getiriyorsunuz açıkçası ve sizinle en önemlisi de iletişime geçmek oluyor. Hayatını sizinle renklendirmek ve sizinle mutlu olmak istiyor bu insan diyebilirim ki bu kartlarda böyle söyledi. Ben size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk olsun diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, şen kalın.